Herkese merhabalar arkadaşlar. Şey, e, ben e, bugün pati squishy açacağım. Aslında benim odam oldu. Ama size başka bir gün odamın turunu çekeceğim. İnşallah olursa. Daha ev turunu çekmedim ama. <laughs> Neyse onu da nasip olursa çekeceğim. Oh my god. Duvara ne oldu? <gasps> Duvara bir şey olmuş. Neyse. Neyse böyle. Evet arkadaşlar, böyle çıkardım. Eve misafir geldi, kusura bakmayın. Böyle. Biraz fazla ses var. <coughs> Çok güzel böyle. Arkadan da böyle. Böyle simli simli çok güzel. Pullu da. Ay ben de gireyim be. Benim odamda. Evet, daha doğrusu misafir ay değil. <clears throat> Tamirci petek neymiş, öyle bir şeymiş. Ay yemin. Çok güzel. Bu da herhalde böyle. Ay elime sim bulaştı. <coughs> Heh, bu, bu da böyle oynama şeyi çıktı. Etiket marketten aldım. Orası eskiden Murat Market'te. Ama Etiket Market artık. doksan liraya aldım ben. iki bin yirmi beş yılındayız. Belki ileride izleyebilirsiniz. doksan liraya pati squishy mi olur falan demiş olabilirsiniz. Ya diyebilirsiniz. Demiyorum. <laughs> Çünkü iki bin yirmi altı yılına girmemize çok az kaldı. Bugün on üç Aralık. iki sıfır yirmi beş iki bin yirmi beş. O yumuşacık yumuşacık yumuşacık.
doksan liraya aldım bunu. Güzel. Ay, arkası da böyle. Ya ya, ay, çok güzel. Ay durun bir dakika. Kıl yapışmıştı da onu aldım. Yumuşacık yumuşacık. Özüme bir sürü sim geldi. Anaokul arkadaşlarım. Odistom biraz göstereyim. Odistom. Diğerleri kalsın. <laughs> Annemler başladı. Kusura bakmayın.
Kullanılmadı ki bu odayı hiç. Bu odayı açmıyoruz ki bu oda. Orada kullanıyoruz, kapalıydı.
Hala Labubu'yla Stitch aldım arkadaşlar. Aslında Stitch videosunu çekmiştim. Açılım. Labubu çekmedim aslında. <coughs> Stitch'i izlediniz mi bilmiyorum ama ben Stitch'i maalesef silmek zorunda kaldım. Bir de şey. Arkadaşlar aslında ben de bir ev turu çektim. Ama silmek zorunda kaldım maalesef bir sebeplerden dolayı. Bazı videolarımı sildim. Mesela manifesti falan sildim. Kanalda yer açmam lazımdı çünkü. Manifesti falan sildim bu yüzden maalesef. Dans videolarının bazılarını sildim. Kusura bakmayın. Nerede bu videolar demeyin sonra. Ay, patisi koyucu açılımıydı bugün de. Hoppa. Stitch'im labubum bla bla bla. Yumuşacık pati squishy. Hmm. Yumuşacık. Ama çok darmamaya çalışıyorum.
Abi ondan sonra ne katlayacağım? Seninkisine mi bakmak lazım ya?
Arkadaşlar benim kapatmam gerekiyor.
Eşi dedi ki abi eşim çok Ben hep arada çok dedim artık arama.
Bay bay, kanala abone olmayı falan unutmayın. Bla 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 bla.
Yok yok dedi, hep ara dedi. Sürekli ara dedi. Abi yok yok dedi, ara sen dedi.
Pati squishy.
Böyle misin abi?
Aslında benim eskiden Kuromi squishy de vardı bunun aynısı ama Kuromi hali. Ama maalesef o çok böyle bozuk gelmişti. Cıvık cıvık gelmişti.
Adam bulamıyor, adam yok. Tanısın adam.
Bu yüzden vermek zorunda kalmış. Ay yok, vermek değil de. Bir iki hafta durmuştu bizimle. Çöp olmuştu sonra. Ama bu tam kıvamında geldi. Bu tam kıvamında geldi. Kıvam.
Geldi, hatırlıyor musun? O gözlüklü adam daha
Kıvamında geldi bu. Kuromi squishy'mi de çok seviyordum ya. Güzeldi. Görünüşü güzeldi ama. Hoppa.
O gün yolda gördüm, çok güzel yapmışsın dedim. Elbiseni dedim. Yüzüme bile bakmadı. Hatırladın mı Hasan'ın kızını dedim. Şeftali yüzüne karşı buldum.
Neyse arkadaşlar, benim kapatmam lazım. Ay. Neyse arkadaşlar, benim kapatmam lazım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evine de yapmış, o da aynı dua ediyor.
Ay.
Abla dedi, ben de dua ederim dedi.
Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.